Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber saçımı yapıyoruz.
Kurumdan izin alarak
Hadi başlayalım. Şimdi şöyle iki tane toka var.
ben de o gün onu e, parkta buluşmak adına anne ve ablasıyla beraber gönderdiğimde ben işi o zaman anlamıştım ve o zaman peşine düşmüştüm.
Bir tanesi elimde. Şöyle.
Buyurun. Ve çocuk bana geri geldiğinde yenge dedi, ben evet buluştum ama dedi fakat benim dedi annemin amcasının oğlu var, yanında da yengem varmış dedi.
Ay. Hemen yapıyorum şu an arkadaşlar.
Ben de şöyle bir düşündüm.
İsimlerinizi eğer yorum açıksa şu an yoruma adınızı yazın.
Dedim Allah Allah. Kaç senedir ben ne amcasını gördüm, ne yengesini gördüm.
Bir video çekeceğim. Hepinizin adını kağıda yazıp söyleyeceğim.
Ben yirmi sekiz yıllık hayatımda ben abilerinden, ablasından başka kimseyi görmemiştim.
Kızlar olsun ama sadece.
Çocuk bana dedi ki bana çok kötü baktı. Beni gözüyle küçük olan kız beni taciz etti. Yanından hep uzaklaştım. Rahatsız oldum.
Erkekler de kız kardeşinin adını yazsın.
Yenge bu tipler hiç iyi bir şey değil. Benim annemin amcası olamaz dedi.
Değil mi?
Ve tekrar bir telefon duyumu aldım.
Şöyle bir toka takacağım.
Başkasıymış. İnternetten tanışılmış. Evlerine alınmış.
Böyle oldu saçım. Çok tatlı değil mi?
Ve defalarca kez uyardık.
Hemen bir tane efekt koyup geliyorum.
Defalarca Yerden devam edeceğiz. Önce sizi buradan alalım.
Arkadaşlar pardon, dans ediyorum.
Siz de bu taraftan alalım. Ekip arkadaşlarım alacaklar.
Şimdi bakın böyle bir efekt koydum.
Ee, siz de böyle uğurluyorum Hanife Hanım. Duydukları iyi ki geldin.
Bakın efekt gördüğünüz gibi gerçek değil.
Herhalde Esra Hanım. Helal olsun. İyi ki geldin.
Kanalıma abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Bize böyle anneler lazım sevgili seyirciler. Çocuk kaç yaşında da olsa, elli yaşında da olsa, yetişkin de olsa, çoluğu çocuğu.
Bay bay.